Selamlar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır biliyorsunuz yapmak istediğim ama bir türlü vakit bulamadığım YouTube soru cevap videosunu nihayet bugün yapıyorum. <laughs> O zaman hemen lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Abla sevgilin var mı? Yok. <laughs> Kaç yaşındasın? yirmi sekiz yaşındayım. Çok fazla sorgulamayın lütfen. Üzülüyorum. <laughs> Boyun kaç? bir yetmiş dört. Cidden kırk iki numara mı? Bunu cevap vermeyeceğim. Saçlar ve gözler doğal mı? Gözlerim doğal. Lens takmıyorum. Saçlarım ise boya. Nerede yaşıyorsun? İzmir'de yaşıyorum. Ailem Antalya'da. Burcun ne? Kova burcuyum. Yükselenim Koç. Ay burcum Akrep. Şu an erkekler burada koptu zaten. <laughs> Çok detaylı şey verdim yani, info verdim sana işte. <laughs> Nerelisin? İstanbul. Adımın anlamı nedir? Peren isminin anlamı Ülker takım yıldızı demek. Yani yıldız kümesinin adı, bildiğin gökteki yıldız kümesinin adı. İleride ne gibi planlarım var? Açıkçası kendi işimin patronu olmak istiyorum. Bu uğraştığım iş her neyse. Yayıncılık olur, mühendislik olur. Neyle uğraşacağımı bilmiyorum ama ne yaparsam yapayım kendi işimin başında, hani kendi işimin patronu olmak istiyorum. Ev almak istiyorum. Bu gibi planlarım, hayallerim var. Bir başka soru. C S oynamayı düşünüyor muyum? Hayır, düşünmüyorum. Ben bir altı oynadım. altı bin saat var bir altıda benim. Daha sonra bir altıyı hani herkes artık bırakınca ben de bıraktım. Ee, sonra direkt Valorant'a başladım. O zamandan beri hiç C S G O vesaire oynamadım. Zaten belirli bir yaştan sonra artık insanın eskisi gibi böyle F P S oyunlarını oynama hevesi de olmuyor. Çünkü her girdiğim maç böyle inanılmaz sinirleniyorum, katlanamıyorum, eski tadı alamıyorum oyundan. Bu tamamen bence yaşla alakalı bir durum diye düşünüyorum. Yayın dışı oynadığım oyun var mı? Varsa hangi oyun? Hem yayında hem yayın dışında oynuyorum ama evet, yayın dışı oynadığım oyun Marvel Rivals. Onun dışında yayında görmediğiniz ama yayının dışında oynadığım bir oyun yok. <laughs> Sence bir kişiyi öldürecek olsaydın kimi öldürürdün? Bu nasıl soru? <laughs> Yayın açmaya ne zaman başladım? Eğer yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi birin Ağustos'unda başladım. Eğer yanlış hatırlıyorsam iki bin yirminin Ağustos ayında başladım. Nasıl, neden yayıncı olmaya karar verdin? Para, heves, eğlenmek için mi? Açıkçası şöyle kısa, kısaca dediğim gene biraz sürecek ama hikayemi hemen anlatayım. Ben normalde, e, video çekmeye çok özenen bir insandım.
YouTube videolarından bahsediyorum. Ve e, aynı zamanda bilgisayar mühendisliği okuyordum. Daha sonrasında işte şehir dışında okuyorum bu arada. Pandemi dönemi patlak verdi falan, Antalya'ya dönmek zorunda kaldım. Zaten İzmir'de kira paraları da çok fazlaydı. Ailem ekonomik olarak bu süreçte yıprandığı için e, önümüzdeki senelerde İzmir'e tekrardan dönemeyecektim. Bu yüzden kaydımı dondurmaya karar verdim. Ve e, para kazanıp aileme destek olmak istedim. Çünkü önümüzdeki senelerde tekrardan işte İzmir'e döndüğüm zaman en azından kirayı karşılayabilecek kadar bir para biriktirmemiz gerekiyordu. Ben de bu para kaygısıyla yayına başladım. Ve sonra gerçekten çok fazla sevdiğimi fark ettim. Zaten YouTube videosu hani üretmek istiyordum. Yayıncılık, YouTuber'lık ya da işte YouTube videoları çok da böyle aşırı farklı konseptler değil. Hani benzer alanlar. Öyle başladım ben. Yani şu anda hem para için yapıyorum, hem sevdiğim için yapıyorum. Hem gerçekten aslında bir yerlere gelmek istiyorum. İnşallah olur. Olmazsa canım sağ olsun. O şekilde. Yayıncılık hayatımda hiç kötü bir anı yaşadım mı? Ee, buralara gelmek kolay mı oldu, zor mu oldu? Kesinlikle hiç kolay değil. Yani bilmiyorum, sosyal medya bana göre biraz şansa bağlı bir şey. Bir noktada bilmiyorum, hani bazı insanlar hiç o kadar fazla emek sarf etmiyorlar. Bir anda viral olabiliyorlar. Bazı insanlar yıllarca çırpınıp aynı yerde kalabiliyorlar ya da hiç izlenmeyebiliyorlar. O yüzden bence yayıncılık o kadar da basit bir şey değil. Yani en azından kitle oluşturmak gerçekten zor. Kitle oluşturamazsan zaten para kazanamayabiliyorsun çoğu zaman. Hani yayıncılıkta o kadar para var diyorlar. O büyük yayıncılar için kesinlikle geçerli ya da orta segmentler için. Ama işte onun vergisi var, bilmem nesi var. Ee, daha bilmediğiniz belki de bir sürü handikap var. Mianosa ismi nereden geldi? Anlamı nedir? Hiçbir yerden <laughs> gelmedi. Anlamı da yok. Tamamen kendim uydurdum. Daha önce enayi gibi gitmişim, Peren Özcoban diye Twitch kanalı açmışım. Ağır enayilik. Yani nick yok, ismiyle soy ismiyle Twitch kanalı açıyorsun, düşünsene. <laughs> Sanki Instagram hesabı anasını satayım. Sonra ben de şey, bir tane nick bulmam gerek dedim. Alınmamış bir nick. Böyle kafama göre uydurdum. Mianosa çıktı. Ne zaman evleneceksin?
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyorum.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Sormayın şu soruyu, evlenmeyeceğim. Oğlum şu ekonomide, ben zaten ekonomiyi geçtim. Sevgilim yok. Hadi sevgili yaptım şu ekonomide. Kıçımıza alacak donumuz yok. Bir de evlenmekle mi uğraşacağız? Yok, evlenmeyeceğim şu an için. Bilmiyorum. <laughs> Valorant'a kaç yılında başladım? Yayıncılığa başlamadan hemen önce başladım. O yüzden muhtemelen iki bin yirmi bir yılının başlarında oldu. Valorant oynarken sinir krizi geçiriyor musun?
Oğlum adam bomba patlayacak, ne yapıyor hala? Hadi! Ya çıksana! Ya. Cevabı almışsındır sanırım. Merhabalar efendim. Yakın zamanda hızlı, tempolu yeni bir F P S oyunu buldum. Adı da Bloodstrike. Oyun bedava ve sadece sekiz yüz megabayt civarında olduğu için bir indirip denemek istedim. Uzun zamandan sonra tekrardan bu tarz mobil bir oyunu herhangi bir şekilde kasma, donma, ısınma problemi olmadan oynayabildiğim için de gerçekten çok keyif aldım. Oyunun grafikleri çok canlı, çok güzel, çok akıcı. Harita detayları ise bence bu tarz bir oyun için gayet yeterli. Ayrıca silah çeşitliliğinden de söz etmesem olmaz. Oyunda Kar doksan sekizden tutun A K'ye, A K'den tutun V S S'e, V S S'ten tutun da Uzi'ye kadar pek çok silah çeşitimiz mevcut. Ve oyundaki silah animasyonları gerçekten <laughs> çok çok güzel. Gelin bir yakından bakalım. Sadece bu da değil, oyunda birbirinden farklı özel yetenekleri olan Striker denen karakterler var. Mesela kimisi drone gönderiyor, kimisi kalkan açıyor falan. E, haliyle oyunda farklı rol ve yeteneklere sahip olan karakterler olduğu zaman da e, oyuna stratejik oynamak gerekiyor. Ayrıca oyunda birçok farklı mod var. En klasik mod loot yapıp e, bildiğiniz gibi yüz kişiye karşı hayatta kalmaya çalıştığınız tipik bir Battle Royale modu. Bir de bir tık daha eğlenceli olan Minecraft'ı andıran e, Block Strike modu var. Yok efendime söyleyeyim ben oyuna alışmak istiyorum, hızlı birkaç el atıp çıkmak istiyorum diyenleriniz varsa da sıcak bölge çatışması modu var. Vallahi arkadaşlar ben bu modlara baya baya sardım. O zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte Blood Strike'da buluşuyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Belki oyunda karşılaşırız. Görüşmek üzere. Valorant'ta en sevdiğim karakter Jett. Eskiden Ranked oynarken Jett delisiydim. Jett ve Chamber. Bu ikisini çok fazla oynuyordum. Hesabıma ne kadar para yatırdım? Muhtemelen Valorant'tan bahsediyorsundur. Yaklaşık bir on beş yirmi bin lira arası yatırdım ama çok uzun zamandır e, hesabıma hiçbir şekilde para yatırmadım. <laughs> Yeter artık yani dedim, çok fazla harcadım çünkü. Uzun zamandır yatırmıyorum. Hiç profesyonel şekilde e-spor düşündün mü? Açıkçası hiç düşünmedim. Bir an böyle bir kafamdan geçmedi değil ama kesinlikle çekilecek dert değil ve ben o mentale sahip bir insan değilim. Yeteneğe zaten sahip değilim. Hadi çok çalışarak falan bir şey yapayım desem gene ı-ı. Bence gerçekten e-sporla ilgilenmek için yetenekli olman lazım bir noktada. Fark atıyorsun çünkü. Onun dışında o mentale sahip olman da lazım. Bende o mental yok maalesef.
Sence bilgisayar mühendisliği okunur mu? Yani seviyorsan okunur. Herhangi bir mühendisliğe gerçek manada tutkuluysan okunur. Çünkü mühendislik diğer meslekler gibi değil. Hani hiçbir mesleği tabii ki e, kötülemiyorum ya da yüceltmiyorum. Ancak mühendislikte çok fazla e, kafa yoran bir meslek aslında. O yüzden gerçekten hani o sarf ettiğin efora belki yeterince iyi maaş alamayabilirsin. Yani özetle gerçekten tutkun, hevesin varsa, ciddi bir aşk yaşıyorsan, bilgisayarlara ne bileyim ilgin vardır, yazılıma. Evet, bilgisayar mühendisliği oku. Şu an yapmakta olduğum işi yapmasaydım ne yapardım? Yani şu an yayıncılık olarak düşünüyorum. Ya bir yandan mühendislik bitirmek üzereyim ya, o yüzden dedim. Em, yayıncılıkla uğraşmasaydım muhtemelen kendi mesleğimi yapardım ama gene bir şekilde e, serbest çalışmak isterdim. Kendimi on yıl sonra nerede görüyorum? Kendimi on yıl sonra bir yerde görmek demeyeyim de. Yani on yıl sonra şöyle e, sevdiğim ve gerçekten böyle kendi işimin patronu olabildiğim e, bir meslek yapmak istiyorum ve kendi evimin olmasını istiyorum. Yani özgürce, ekonomik anlamda rahat bir şekilde kendi ayaklarım üzerinde durabilmeyi istiyorum. on yıl sonra umarım böyle bir şey olur. Aileme ilk kez yayıncı olduğumu söylediğimde ne tepki verdiler? Bir tepki vermediler. Babam boş işlerle kızım vakit kaybetme dedi. Hepsi bu. Annem bu fikri çok fazla destekledi. Hatta yayıncılığa ilk başlarken işte e, kasamı, kasa dediğim boş kasa bu arada, içini ben toparladım. Kasamı ve e, webcam'imi annem aldı. Küçükken ne olmak isterdim? Ay çok absürt bir şey söyleyeceğim. Ben küçükken astronot olacağım derdim biliyor musunuz? <laughs> Ne alaka değil mi? Kaç kardeşsiniz? İki. İstanbul'a gelecek miyim? Yani iş için geliyorum. Onun dışında bir izleyici buluşması henüz yapmayı düşünmüyorum. Biraz çekiniyorum. Yayın dışı ne zaman farklı oyunlar ile video atacağım? Zaten yayında Valorant dışında aslında oyunlar oynuyorum. Aa, hikayeli oyunlar, korku oyunları vesaire. Ee, ama bunların videolarını çok fazla atmıyorum. Çünkü YouTube attığım zaman çok fazla izlenmiyor. yedi yüz sekiz yüzde kalıyor. Ama mesela bir Valorant tam gaz videosu bazen on bin izleyiciye kadar çıkabildiği için e, Valorant konsepti dışına çok fazla YouTube'da çıkmak istemiyorum. Biraz çekiniyorum. En sevdiğim oyun nedir? Çoğu kişi muhtemelen Valorant diye düşünecektir ama kesinlikle değil. C S bir altı. Bütün işte e, güzel anılarım, o böyle kafamın rahat olduğu dönemler, işte para kazanma derdimin olmadığı, sürekli evden okula, işte okuldan sonra C S oynadığım o güzel zamanlar. O yüzden bir altı. Yani sade bir oyundu. Rank muhabbetleri yoktu. Skin'e para vermiyorduk. Çok da eğleniyorduk. bir altı kalbimde çok ayrı bir yeri var. Okul hayatında hiç kavga ettin mi? Ee, şiddet içeren tarzı çok etmişimdir. <laughs> <laughs> Aşırı çirkeftim. Ben lisede çok kavga ediyordum. <laughs> Sadece lisede değil, ilkokuldan beri aşırı kavgacıydım. Mutlaka bir kavgaya karışıyordum. İdeal erkek tipim ne? Fiziksel özellik olarak mı bahsediyorsun, böyle giyim tarzı, saç, sakal, kesim gibi mi bahsediyorsun bilmiyorum. Genel konuşuyorum o yüzden. Saçları normal kesimde olan erkeklerden hoşlanıyorum. Malum bir e, saç kesimi var. Ondan hiç hoşlanmam. Onun dışında nerede nasıl giyinmesi gerektiğini bilen, spor ve şık, yani böyle full ne bileyim formayla gezen erkeklerden çok hoşlanmıyorum. Hani şık ama biraz sportif, rahat giyinen, saçına sakalına dikkat eden erkeklerden hoşlanıyorum. Uzun boylu, geniş omuzlu falan filan. Onun dışında esmermiş, kumralmış, sarışınmış çok fazla takılmıyorum öyle şeylere. Nasıl bu kadar enerjik ve güler yüzlü olabiliyorsun? Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, direkt hayat felsefemi değiştirdim. Belki yanıt saçma gelebilir ama gerçek anlamda çok negatif düşünen, karamsar, agresif, böyle şanssız olduğuma inanan bir insandım. Bu bakış açımı değiştirdiğim zaman çok daha neşeli, güler yüzlü ve enerjik biri olmaya başladığımı fark ettim. Siz de deneyin. <laughs> Doğum günüm ne zaman? bir Şubat. Şu ana kadar aldığım en saçma, en gereksiz şey ne hiç bilmiyorum. Çünkü şu ana kadar çok fazla saçma, gereksiz şeye para harcamışımdır. <laughs> Yani şu an aklıma en saçma şey gelmedi mesela. O yüzden es geçiyorum bu soruyu. Texas Chainsaw filmindeki Leatherface testereyi çalıştırmış geliyor. Modlarını mı kurtarırsın kedilerimi? Oğlum bu nasıl soru? <laughs> Ya böyle bir soru olabilir mi ya? Geçiyorum ben bunu. Ne zaman bir eniştemiz olacak? Yalnızlıktan kafayı yemiyor musun? Valla Allah'ım ne zaman e, nasip ederse kardeşim. Onun dışında yalnızlıktan kafayı yemiyorum. Zaten arkadaş çevrem var. Bir de yalnız kalabilen, buna alışkın bir insanım. O şekilde. Bu zamana kadar en çok utandığın an neydi? Ben bunu anlatmasam olmuyor mu? <laughs> Yani en utandığım an mı bilmiyorum ama aklıma o geldi şu anda. Bir ara işte okul gezisinden mi ne dönüyorduk? Hoşlandığım bir çocuk vardı ve geç saatlerde dönüyorduk. Herkes arabanın içinde uyuyordu, ben de dahil. Çok fazla böyle leblebi bilmem ne çerez melez yemiştik. Gaz yapmış abi. <laughs> Tutuyorum kendimi, kasıyorum. Ondan sonra uykuya dalınca bir pırtladım. Kendi pırtlama sesime uyandım. Allah'tan kimse fark etmedi ama içeriği <laughs> kokuldu. Ya gerçekten çok utandım. Böyle lütfen benimle dalga geçmeyin. Unutun bu konuşmayı. Cihan'la buluştum mu? Evet, buluştum. Bize bir hayat tavsiyesi verir misin? Çok klişe olacak ama gerçekten çok sevdiğiniz, arzuladığınız bir şey varsa onun peşinden gidin. Abla Valorant mı C S mi? Yani bir C S'ciye bence bu soruyu sormamalısın. <laughs> Tabii ki C S. En sevdiğim ülke hangisi? Yani en sevdiğim ülke yok. Türkiye'yi seviyorum. İskandinav ülkeleri güzel. Amerika güzel. O şekilde. Sorularımız bittiğine göre bu videonun da sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Video ile ilgili eleştirilerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Video önerileriniz, fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Çok öpüyorum. Bay bay.